Call it how it is.
Ha, yiyin bakalım. Yiyin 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 yiyin.
Yo, Percocet, Miley Percocet,
Yavrum sen niye gelmiyorsun?
Miley Percocet,
Joker kalmış abisi, Joker'i de ver.
Never chase a bitch, chase no bitch, mask on, fuck your mask on, bitches, mask on, fuck your mask on, Percocet.
Gel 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 gel, sarı kafa gel.
Chase a chick, chase never chase a bitch, chase no bitch, two cups.
Ha burada sarı kafa da burada. Sarı kafa da burada.
To a whole nother domain. I can probably I'm a living proof, so ain't compromising.
Bak bak.
Million on the coupe, drug houses, looking like a roof. Graduated, I was overdue. I'm a pink money, I can barely move. That's about it. I'm gon' bust the move. Percocet, yeah, Miley Percocet, big firm, Percocet, yeah, Miley Percocet, big firm.
Yiyin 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 yiyin.
Gang, gang, chase a chick, yeah, never chase a mask on, yeah, fuck your big firm, mask on, yeah, fuck big firm, Percocet, yeah, Miley Percocet, big firm, chase a chick, yeah, never
Wow, wow. Ye oğlum ye. Ne ne? Tamam yiyorsun tamam. Tamam.
Make 'em go insane.
Konuşuyor, dile geldi. Dile geldik, dile dile dile. Dile geldi dile. Ha bak burada demirin altında arkasında kalan kaldı. Heh, yiyin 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 yiyin.
A guillotine, Drape promethazine, take it beans, go to those extremes, let's go, it's Parliament, Calamari Rings, Parlay in Vegas, we was in attendance, go, before the business, yeah, Theodore Lenses, Theodore prescriptions, yeah, focus on the mission, intermission, never take a break, we can hold on, switch states, switch our foreign place, speech, ain't no way, ain't no fucking way, no come to play, we didn't come to play, no rock the bank, we gon' rock the game, again, they gang, we gang, gang, but they are not the same, we made Percocet, yeah, Miley Percocet.
Ver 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 ver.
Percocet, yeah, Miley Percocet, big firm, Represent, yeah, gotta
Hayır, kavga olmadan.
Never chase a bitch.
Kavga olmadan.
Yeah, fuck your mask off, big firm, mask on, yeah, fuck your mask off, big firm, Percocet.
Ayşe hoş geldin Ayşe.
Percocet, big firm, chase
Ye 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 ye. Aferin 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 aferin. Afiyet olsun.
Mask on, fuck your mask off, mask on, fuck your mask off, mask on.
Hoş geldin, hoş geldin.
Al. Al bakalım. Al, al. Al bakalım yavrum. Al al al.
Hı.
Al, al.
Amin amin.
Ha, yiyin çocuklar, yiyin çocuklar, yiyin çocuklar. Ha. Ye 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 ye. Tek tek dağıtınca iyi oluyor. En azından hepsinin gırtlağından geçiyor. Hey, kavga yok. Kız ne yapıyorsun, üstüne atlıyor. Kız ne yapıyorsun sen? Hey Joker ben açım diyor. Hop adamım benim. Telin arkasında kalmışsın.
Ne kadar hızlı yiyorsun lan.
Adamım benim. Ye benim oğlum. Ye. Senden de Ayşe çok teşekkür ederim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Ye ye. Bak kara olan korkusundan gelemiyor. Ona da ver. Ver, ver, ver amcası ver. Ver amcası ver. Heh. Heh, yesinler. İftarımızı açtık. Bunların sevabına geldik işte. Senin kız buralarda dolanıyor ya. Burada bak. Kara kız burada. Ha bak kuyruğunu sallaya sallaya geziyor. Gofret nerede lan?
Gofret içeriden çıkmadı.
Ersin gofret oradaysa çağır Ersin. Gofi.
Deminden beri de çıkmadı.
Gofret. Gofret.
O ateşin başında
O gerçi ateşin başında oturuyordur. Her türlü senden yer.
İçeride ketten yer ya. İçeride bak.
Hey macala ye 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 afiyet olsun ye. Ye ye. Ho wow ben açım diyor açım. Ver abici ver. Bak öbür kapının arkasındakine de ver. Birer birer ver işte. Heh. Heh. Teşekkür ederim arkadaşlar. Ye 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 ye.
Tabii gel buraya.
Ne oldu Joker? Oğlum yam yam gibi yutuyorsun hepsini ya. Joker. Hop. Dur dur Joker ben vereyim oğlum. Dur. Dur baba. Al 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 al. Dur aşkım dur. Ah. Hav hav deyip duruyor. Ah. Ye. Al oğlum. Ye benim oğlum. Ye benim güzel oğlum. He.
Ana.
Baba baba çıkan geliyor bak çıkan geliyor bak abisi tek tek ver yavaş yavaş ver de. Gofret gel oğlum. Ha bu da geldi.
Al.
Gel gel babam gel.
Al oğlum.
Bak al al. O elden ye ya. Elden ver.
Elden yedin abi.
Al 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 nazik.
Ana yemedi.
Gofret gel. Gofret de geliyor bırak. Gofret de geliyor. Gel. Gofret. Gel aşkım. Gofi gel. Bırak abi onu ayır dur. Gofi gel babam. Koçma korkma korkma benden oğlum. Gofi gel. Gel oğlum. Gel. Gel benim babam. Gel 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 gel. Geldi Gofi. Gofi geldi gel. Gel Gofret gel. Biri bunu dövmüş mü ne yapmış? Korkuyor. Şay. Hayır gofretime dokunma gel. Gel gel Gofi gel gel. Gofi gel babam. O karanın yüzünden gelmiyormuş bak gel babam. Gel.
Gel hadi gel gel gel.
Gel babam gel babam gel. Bak abilerim burada yiyor gel. Gel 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 gel. Gel benim çocuğum gel. Hah geldi Gofi geldi. Gofi geldi Gofi.
Gofret.
Ver bana, ver bana. Ye oğlum hadi. Gofret ye oğlum. Korkma. Ben varım hadi. Şşş. Burak şuna bir tane salla da yazık bu onlara saldırıyor yoksa. Şuna bir tane salla. Heh. Al. Şşş. Bırak.
Dobi gel.
Heh.
Gel Dobi. Al oğlum.
Ye benim oğlum. Ye benim ağzını yediğim benim. Ağzını yediğim ye. Abilerin de orada bak. Abilerin de orada yiyorlar oğlum. Bak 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 bak. Tamam. Bak Kofi yedi yuttu. Kofi'ye ver. Ver ben ona elimle yedireyim. <laughs> Ver bir tane ver. Ben yanayım hani şuradan dur.
Ana.
Hayır aşkım. Hayır. Kofi'cim buyurun beyefendi. Hayır. Buyur babam. Ye bakalım. Ye benim oğlum. Gofret. Gofret. Bak arkadaşların hepsi burada oğlum. Hepsi burada. Bak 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 bak. Ye benim kurban oldum. Yuttun mu? Kofi yuttu. Kofi yuttu. Kofi yuttu. Dur. Dur aşkım dur. Dur tamam ağzın oraya dayanma oğlum ben vereyim. Dur dur al babam. Ah, al sana kemik vereyim. Ah, aferin afiyet olsun. Hı. Aferin. Kofim sana nasıl bakıyor bak kofim kofim. Kofim kofim.
Kofi al.
Ye benim oğlum. Ye benim gofretim. Gofretin manitalar ha bu ikisi.
Hadi yavrum.
Joker sen de yam yam gibi yutuyorsun oğlum. Telin arkasındasın ama maşallah oradan hükmediyorsun. Hı?
Bakalım. Al Joker.
Ye babam ye.
Al bunu.
Al çocuklar al. Bak buraya da düştü. Kim yiyecek? Dur alaya vereyim o elimizden yiyor. Al, al, al ye. Hı. Yiyin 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 yiyin. Afiyet olsun size. Yiyin.
Al Dobi.
Çok araya bir tane salla la arkadakine. Bunlar görmeden. Al. Hayır gel buraya. Heh. Aferin. O kara da yesin oğlum. Hı.
Al yavrum.
Vav vav.
Al oğlum. Al bak. Heh. Yakalayamadım.
Allah senden de razı olsun Ayşe.
Yavrum al bakayım sen de al. Ana bu elden yiyor. Nazik.
Hı.
Yerden almaz o.
Nazik nazik. Hayır kavga etmeden. Kavga etmeden. Hı.
Ne
Afiyet olsun çocuklar.
Tamam mı?
Afiyet olsun.
Bunları da.
Heh.
Size vereyim.
Bitti. Bugünümüzü kurtardık. Heh. Bugünümüzü kurtardık. Kofi'cim sen zaten özel de olarak yiyorsun. O yüzden sana o yeter. Tamam mı babişim? Sana çünkü Burak içeride de biliyor. Değil mi oğlum benim? Aferin. Günümüzü kurtardık lan. Heh. Afiyet olsun.
Yavrum bitti.
Hı.
Hadi ben yiyeyim.
Tamam korkma korkma yedin oğlum. Karnını doyurduk işte.
İyi hepsi yedi yazlar çok.
Heh. Heh.
Yori yori yori.
Yarın 3 kasa daha verecek. Yediniz ha. Bak şu çok güzel şu. Bunu evden atmışlar işte bak bunu. Bunu evden atmışlar. Heh. Yediniz tamam doydunuz oğlum. Joki. Joki yarın sana gene getireceğim korkma. Joki sana yarın gene getireceğim oğlum tamam avlama. Senin nasıl kaldın orada?